Başarabileceğimizi umuyoruz.
Bak bana bak.
Yolu kapatmadan tırda bulmuştu Kaan Alp. Dorsenin en sağlam noktası arka aksam. Eşlerini de oraya bağlıyor. Şimdi yolu kapatmaları lazım. Evet Dorsen, tırı arayıp yokuş aşağı inen araçlar olduğunu söylüyor. Tırın geçmesine izin verdikten sonra
İyi de yavrucuğum. Kütük gibi durma. Kütük gibi durma. Azıcık kıvrak ol. Hadi bakalım. Azıcık kıvrak ol. Böyle böyle yap. Evet evet böyle böyle. Bak bana bak. Bana bak. Nasıl kıvrak oluyorum? Bak. Böyle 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 böyle.
galiba
<laughs> Vücudun da oynasın. Hadi bakalım. Aferin. Hadi hadi. Devam et devam et. Kıvrak ol biraz. Kıvrak. Hadi.
Evet, Volkswagen çekmeye başlamıştı bile.
Hadi. Evet.